Vesaire birçok olmaları, neler olmaları gerektiğini ifade ettiler. Bu aynı zamanda olmaları gerekir. Bu sadece İmam Hatip mezunları veya İmam Hatip mensupları için gerekli olan bir şey değildir. Dini eğitimin amacı iyi Müslüman yetiştirmek. Bakın, iyi Müslüman yetiştirmek. İyi Müslüman kime göre? Hazreti Ali'nin bir sözü var şöyle. İyi insanların ölçüsüne değil, insanları iyinin ölçüsüne göre değerlendirmek lazım. İyi de Müslüman için temel kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'in iyi dedikleri iyidir. Onun kötü dedikleri de kötüdür. Bunlardan sorumlu olmak da sadece İmam Hatip Lisesi mensubu veya mezunu olanlara mahsus değil. Müslüman olan herkesin sorumlu olduğu şeylerdir. Onun için özellikle neden burada hatırlatıldı? Ben şöyle yorumluyorum. Buradaki İmam Hatip Lisesi mezunu kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, birçokları şu anda görevde Müslümanlara iyi nedir, kötü nedir, doğru nedir, yanlış nedir bunu anlatan, öğreten kardeşlerimiz elbette ki Müslümanların görevi olan bu şeyleri onlara anlatmalı, örnek olmalı. Onun için hatırlatılmıştır. Rabbim elbette ki hepimize bu anlayışı doğru olarak anlamayı, dinimizi ve Müslümanlarımıza da doğru anlatabilmeyi hepimize nasip etsin. Bir toplumda din varsa her değer gibi, mesela bir toplumda ekonomi gerekiyorsa ekonominin eğitimi yapılır. Sağlık için gerekliyse eğer sağlık hizmetleri, bunun eğitimi yapılır. Din hizmeti de eğer din de toplumun ortak değeri ise o din anlaşılmadığı takdirde batılı hak diye bize yuttururlar. Veya bizim yaşadığımız yanlış şeyleri din diye topluma takdim ederiz. Veya toplumun yaşadığını biz öyle zannederiz veya kendi yaşadığımızı. Onun için her şeyin eğitimi, hatta gerekli olduğundan daha fazla din eğitimine ihtiyaç vardır.
Din eğitiminin müesseseleri de bu müesseseler. Buralardan da başarıdan bahsedildi. Tabii bizi buraya toplayan dernek yöneticilerine bu arada unutmadan teşekkür edeyim. Eğitimin başarısı için gayret eden okul yöneticilerimize, bizden sonra görevi devralmış olan arkadaşlarımıza da teşekkür edeyim. Hepsinin birçok emekleri var. Eğitim kurumları bu, bu, burası. Buradan diyoruz ki bazen şöyle kaliteli insan yetişmeli. Amaç bu. Kalite nedir? Kalite istenen herhangi bir hizmeti görecek olan kişinin istenen vasıflarda yetiştirilmesi. Bunun için de eğitimin kaliteli olması için çok şeye ihtiyaç var. En alt basamağa bakıp da o en alt basamakta eğitim veren, yetiştiren kişilerden her şeyin en iyisini beklemek bana göre yanlış. Neden? Çünkü eğitimin sistem olarak çok basamakları var. Başta müfredattan başlamak üzere bakanlık, eğitimin verildiği yönetmelikler, yasalar, idare, eğitimi veren öğretmenler ve çocukların kendisi ne kadar yetenekli, ne kadar yetişmiş veya yetişmeye müsait olarak geldiler. Ana ve baba ne kadar ilgili. Bütün bunlar birer eğitimin halkası. Bu halkalardan biri veya ikisi kopuk olursa en aşağıdakilere de bütün sorumluluğu yüklersen bana göre adil olmaz. Onun için Sayın Cumhurbaşkanımız geçen de bir hatırlatma yaptıydı. Ne dediydi? Eğitimin en önemli düzeltilmesi gerekeni müfredattan başlanacak. Demek ki düzeltilmesi gereken hususlar bizi yöneten en üst yöneticiler tarafından da bilinmektedir. Hep ortak olarak bunları beraber düşünürsek suçu olmayan insanlara suçlamayız. En altındaki niye iyi yetiştirmedin? Kem aletle kemalat olmaz. Uygun eleman varsa, iyi eleman geldiyse, iyi eleman nereden gelecek? İşte onu daha öncesi. Bu İstanbul'daydım. Ramazan münasebetiyle camiye gittiğim zaman Hatimle namaz kıldırılıyor. Genç çocuklar. Caminin hocasını da tanıyorum ama hoca değil kıldıran. Genç çocuklar hatimle namaz kıldırıyor. Okuma da mükemmel. Ben çok iyi okuyamam ama az çok anlıyoruz işte okuyanı, öyle düşünüyorum. Okuma da mükemmel, namazın kıldırılışı da mükemmel. Sordum cemaatten bir kişi, bunlar kim falan bu gençler? Bunlar İmam Hatip Lisesi öğrencileri. Bakın hafız olmuşlar, hatimle namaz kıldırabilecek yetişkinliğe ulaşmış. O İmam Hatip Lisesi de camilerde onları görevlendiriyor Ramazan'da. Cemaat da bizim gibi gördüğü zaman iftiharla, ha, İmam Hatip Lisesi öğrencisi işte böyle olmalı, başarılı olmalı diyor. Ama öncesi var. Kur'an kursunda hafızlığını yapmış gelmiş. E bizim de demek ki bazı eksiklerimiz varsa o eksikler üzerinde de durulmalı. Onları hep birlikte düşünürsek inşallah o zaman daha kaliteli, daha iyi seviyeleri görmek de hepimize nasip olacaktır. Rabbim müessesemizi ben bir zamanları görüyordum. Bitiyor, yıkılıyor, kapatılıyor vesaire ama şu anda büyüyor elhamdülillah. Yıllarca burada çalışırken hayalimiz şuydu. sekiz yüz yedi yüz kişi öğrenci olacak burada. Burası da yatılı olacak. Burada da iki yüz üç yüz parasız yatılı öğrenci yetiş-, yatıracağız. Ve dolayısıyla okul büyük bir okul olacak. Bu hayali biz yaşarken bir ara burası kapanıyor ve bir falan yerlere filan yerlere veriliyor şeklinde öyle duyumlarım da oldu ama onlar da atlatıldı, bereket versin. Şu anda büyüme seviyesinde. Emeği geçen, destek veren, hizmet eden, gerek dernek mensubu, gerek mezunları, gerek okul yöneticileri ve eğitim veren değerli öğretmenlerimize hepsine teşekkür ediyorum. Allah sayılarını artırsın, başarılarını daim eylesin. Hepinize sevgi ve saygılarımla konuşmalarıma son veriyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.